Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Undertale bölümüyle karşı karşıyayız. Sonra onu güncelleme sanam ben. İlerleme devam derken bu ablamız geldi. Yanaşayım. Hayır. Yanaş. Biraz daha. Aha, yanakları kızardı. Aa. Neyse. Başla. <coughs> Geberiyorum arkadaşlar. Ah, bir de bir de durmuyor. Zırr. Ee, size selam şey, şu mavi lazerler. Ee, yani Algis ben. Merhaba. Mavi lazerler hareket etmezsen canını yakmazlar. Turuncu olanlar şey, hareket etmen gerek o zaman onlar e, onlara şey yapmayacak şey. Onları gördüğünde hareket et. Ee, hadi görüşürüz. Evet, beni aradın ne yani? Oğlum biz Don't Forget'ta ne, ne gibi gördük, sizin haberiniz var mı lan lazerler? Ya ne yapayım ben senin şerif fotoğrafını? Sen bana demek bulmacada, o az önce bize bulmacada yardım etmedi. O zaman ben de başkalarından yardım isterim. Yaparsan yapayım. Çok ibnesin. Alfisfen, şu mavi lazer geçirmesi imkansız görünüyor. Aa, ama bir kraliyet bilim insanı olarak benim benim de bir iki numaram var elbet. Jack lazer bir katını kırıp onu kapatacağım. Hepsini kapat. Sanki yanımızda sadece tek eller bunlar var. Çok proyum. Efsane proyum ya. Grisby'nin yeşil kızı. <laughs> Altta. Evet, şurada da aynısı var. Ama daha iyi bir şey. Açıklama. Ben zaten bütün bulmaca açıklama. Sen var ya tam bir bir şey de demek istemiyorum. Neyse. Hadi lan havalı bir şey diyeceğim de. Ama canlı yayındayım. Olabilir.
Bu aralar derken ne yapayım? Hayır, yavaş. Yine sizin yapacağınız kapı, kapının açılma efektini açıklamak istiyordur. Şey bence e, hey sol ve sağdaki bulmacalar hakkında açıklaması biraz zor ama e, çoktan çözüm mü yani? Müthiş madem. Beni o. Filiz X X X derken. Brr. Hey hey, burası biraz karanlık sanki değil mi? Endişelenme. Işık sistemini kırıp aydınlatabilirim. Aa, hayır. Aa, evet, hoş geldiniz güzelim. Yer altındaki ilk ve tek yemek programına hoş geldiniz. Ben Programlarınızı nasıl ki? Bugün sizin için özel bir, özel bir tarifim var. Bugün yapacağımız şey bir kek. Yardımlı malzemeleri toplayacağız. Şimdi büyük bir alkış alalım. Önce olan malzemeler şeker, süt ve yumurtalar. Hadi getir canımın içi. Şeker, süt, yumurta. Ah. Mükemmel, iyi işte tatlım. Keki bitirmek için gereken tüm malzemeleri saydım. Süt, şeker, yumurtalar. Aman durun bir saniye, nasıl unutabildim? En önemli malzemeyi unuttuk. Bir insan. Alo, şu anda biraz meşgulüm. Dur, dur bir saniye. Bir şey yapmaz mısın? Bir başka bir şey, başka bir tarif, tarifte bir değişiklik yapmaz mısın? Bir değişiklik. Yani diyorsun ki insan olmayan bir malzeme mi kullanayım? Nedenmiş o? Ee, düşünsene ne olur ya birileri vejetaryensa? Vejetaryen? Evet yani bu harika bir fikir Hafiz. Aslında tam burada bir başka seçenek vardı. Metaton marka hep pratik insan ruhu aromalı sos. Bir konservede tam şu tezgahın üzerinde. Nasıl yapıyorsunuz lan onu?
Kim yiyor lan onu? E tatlım, neden gidip almıyorsun onu? Sorun ne? Konserve sevmez çok yazık. Potato markalarında en taze yapay malzemeler gibisi ve kim kimyasal kullanılır. Kim anlatmıyor. Ellerini oynatıyor lan galiba. Her hareket ettiğimde parmaklarını böyle tık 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 yapıyor. Böyle parmaklarını böyle oynatıyor. Bu arada programımızda epey sıkı bir zaman sistemi vardır. Eğer konserve önümüzdeki bir dakika içinde alamazsan esas plana geri döneriz. Gerçek. Yani size tırmanmaya başlarsan iyi olur güzelim. Senin var ya, anandan girip babandan çık. Olmaz. Tırmanmaya yetecek zaman yok. Şefse bak ki benim bir planım var galiba. Telefonu geliş geliştirirken birkaç yeni özellik ekledim. Roket yazan şu koca tuşu gördün mü? Hani nerede? <laughs> Ba bak gör şimdi. Ha telefonum var da ben niye göremiyorum? Hayal et bu telefon. İşte tepeye ulaşmaya yetecek kadar yakın. Şimdi çok yakıt mı koydum bir de? Ay. Ne kadarlık koydun? yirmi beş mi? Bir dakikalık mı? Yok yok ya, sen galiba onluk koydun. Beşlik, çünkü bir dakikalık benzinden bahsediyorsun ya. Bir dakikalık benzin ne ya? Abi ben bir dakikada bizim mahalleden çıkamam arabayla ya. Niye? Çünkü araba sürmeyi bilmiyorum. <laughs> Oğlum ben daha çocuğum, on üç yaşındayım. Ama arabası nasıl sürülür? Yani iki pratikini biliyoruz herhalde. Ay ay. Tabii. Tabii senin yapacağın oyunun elinden öperim. Yapabiliriz. Aman aman, görünüşe göre beni alt ettin. Ama bunu tek bir tek daha iyi doktor hapis yardımı almışım ben. Aa, o gelmeden başına göre düşünmek tiksindiriyor beni. Evet, bye. Aa, evet, şu değişiklik hakkında. Daha önce hiç yemek programı izlemedin mi sen? Yani keki çoktan pişirdim ben zaten, unut gitsin. Yani yani mi dedi o? Tam oraya koy. Zırr. Vay, biz biz başardık. Biz biz sahiden de başardık. İyi işte takım. Şey e, neyse. Hadi ilerlemeye devam edelim.
Şu yapının anası. Ufuktaki şu binayı görüyor musun? Orası çekirdek, yer altındaki bütün gücün kaynağı. Hani nerede? Çekirdeğe benzemiyor. Bildiğin. Böyle borular var, merdiveni var. Lavlar altında, lavların üstünde olan bir yapı. Jeotermaller enerji büyü, büyülü elektriğe dönüştürüyor. Şey yaparak. Ee, neyse gideceğin yer orası. Çekirdek. Çekirdekte direkt Asgor'un kalesine giden bir asansör var. Ve orada da evine gidebilirsin. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl lan? Şu şeye bakın. Sağ bir. Sağ iki. Ya oyunun ümidi sıkışım ama şu çekirdeğin manzarasını hala çekirdeğe benzetemiyorum. Sans adamım. Bana birazcık sosis ver. Selam dostum, ne haber, avuçlu kek ister misin? Yalnızca otuz altın. Evet. Sağ ol evlat. Av, av geliyor. Evet, av dedim. Av nokta. Havuçlu kekin kısaltması. Selam dostum, ne haber, havuçlu kek ister misin? Yalnızca otuz altın. Bir av kek daha mı al bakalım. Ops, aslında havuçlu keklerim bitti. İşte onun yerine mi havuçlu kek alabilirsin. Arkadaşlar bak burası şimdi çok güzel. Selam dostum. Ne haber? Havuçlu kek ister misin? Yalnızca otuz altın. Evet. Çok şey taşırsın. Ben de kafana koyarım adam. Kafamıza koy böyle. Beda bize işte böyle veriyor. Taşır mıyım beyler? Taşıyorum. Hayır. Hayır. Hayır, hepsi gitti. Uzaklaştı. İşte. Ay. Ay çok sıcak. Allah'ım ya. Kurban bayramı o kadar sıcaktı ya. Ay ben bir şeye gideceğim. Ay ben şeye girmek istiyorum. Ay ben tek şey istiyorum. Ay ben o ses. Lan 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 lan. Hemen adamı dövüyorum. Hayır. Olamaz, olamaz, olamaz. Ben böyle yapacağım. Ben kendim ayrıldım. Saldırmayı istemiyorum. Sıcaktan ölmek üzere.
Naplos sana bir Naplos yirmi iki sana bir arkadaş isteği gönderdi. İsteği kabul et. Kabul et. Sonuca göre çok da kendi kendine reddetti. Sorun yok. Alpis bana bir şey verdi. Bu uçsal sandıklara herhangi bir şey koyabiliyorsunuz. Veya bu miyavtlı keki koyup bunu alıp sonra aşağı bölümüne gelip şu lekenin önünü giyip sonra da buraya gelip eski kutu deyip bunu bırak. <laughs> Bunlar benim babam da biliyor. Aslında bilmiyor. Neyse, telefon değil. Uçsal sandıka yaptı kekimizi geri alan. Çok pratik bir yöntem. Teşekkür ederim UNDERTALE. Zırr. Hey, ben Doktor Alphys. Bu, bu bulmaca şey e, zaman zamanlamaya dayalı. Şu şuradaki şalterleri görüyor musun? Hepsi üç saniyede basman gerekiyor. Sana tempo ile yardım etmeye çalışıyorum. Ee, tamamdır. Şimdi de üçüncüye bak. Hey, iş, işe bak ki sadece iki tanesi yeterliymiş. Ee, şey, hey. Laboratuvara gidiyorum, o yüzden şimdilik ki ben eminim ki bulmacayı kendin halledebilirsin. Aslında bu çok kolay bir bulmaca. Buraya iki kere geliyoruz. Neden? İşte benim kafası gibi. Arkadaşlar bir ara verebilir miyiz? Hayır, biraz daha devam edelim ya. Ara verme, biraz daha devam edelim. Hayda, Mevmev diye bir şey, bir anime yok ki ya dünyada. Ben biliyorum Mevmev. Bu Alp sevdiği, çok sevdiği bir anime. Hey sen dur. Biz yani çizgili üçgen bir insan hakkında ano, anonim bir ipucu aldık. Şu anda sıcak yerde dolaştığı söyledi bize. Biliyorum, kulağa korkunç geliyor değil mi? Pekala, sakin kal yeter. Seni güvenli bir yere götüreceğiz. Tamam mı? He, ne oldu kardeş? Bir şeyi mi diyorsun? Yani acaba... Karda! Yoksa sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Senin canına yandım. Bu var ya, yani aşırı utanç verici bizim. Ya, yani aslında seni baya baya öldürmemiz falan gerekiyor.
Ben de sen. İlk öncelikle şunun zırhını temizleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar arkada ağlama sesi var sadece. Onu kısamıyorum kardeşim. Buna dayanamam. Zırhı yırtacağım. Evet rakip. Çok daha iyi. Suda. Doğru söylüyorsun. Evet. Dostum ben buna, ben buna daha fazla dayanamam. Böyle olmaz. Yani bir ben yani hoşlanıyorum. Senden dostum savaşman, yürümen. Seninle takım saldırıları yapmayı seviyorum. Seninle burada durup aynı aynı silahlarımızı sallamamızı seviyorum. sıfır iki ben yani sonsuza kadar böyle kalmak istiyorum. Şey demek istediğim şey, kandırdım yedin karda. Ha ha. Şöyle bir buyur karda. Acaba biraz dondurma almaya ne dersin? Olur tabii dostum, ha ha. Siz adamsınız. Bunun dediği şeyleri pek aldırış etmiyorum. Tabii bana yardım etmeyi unutma. Pis, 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 çok pis. Evet, burada yine karanlık bir oda var. Evet, Mettaton haberleri. Ha, evet, iyi akşamlar güzeller ve bay güzellerim. Mettaton konuşuyor. Mettaton haber, haberden canlı canlı bildiriyor. Sıcak yerinden olsun an, anlaşılmadık bir vurgu oldu. Şansa bak yenge, muhabirimiz olay yerinde. Canlı, canlı yayında. Cesur muhabir lütfen rapor et, öğretmeyecek bir şeyler. Ona harika izleyici seni bekliyorum. Basketbol topu. Toby Fox. Toby Fox mu? Haber için ne kadar şanslı bir fırsat. Ateşi şimdiden görebiliyorum. Bir yerde bir köpek. Doğrusu şaşırdım. Evet. Dikkat sevgili seyirciler, muhabirimiz bir köpek buldu. Hayır, o Toby Fox. Seyirci ya lanmalar başlat doğru. Doğruya doğru millet. İşte yolun hikayesi. Şunun küçük kulaklarına bir bakın. Minik patileri, pufidik kuyruğu. Dur biraz, dur bir saniye. Bu bir kuyruk değil. Bu bir fitil. Fitil ne be? Doğru bildiniz, o köpek bir bomba. Ama panikleme. Daldanın kanalını görmedim bile.
Amanın, görünüşe göre bu bölgedeki her şey bir bomba. O, o hediye bir bomba. O basketbol topu bir bomba. Kelimeler bile. Tövbe. Yaşasın muhabir, eğer tüm bombaları etkisiz hale getirir, getiremezse bu büyük bomba iki dakika içinde seni etkisiz hale getirecek. Artık canlı yayında yap, yapamazsın. Yapma. Ne iğrenç, ne berbat, ne iğrenç. dokuz yüz bunu izlemeye bayılacaklar. İyi şanslar tatlım. Ben yani kelime telefonun bir bomba kapatıcı programı yükledim. Bomba kapatma bölgesine girdiğinde kapat seçeneğini kullan. Şimdi git. Yok. Ya kaçırdım. Tamam. Yaptıklarım ileri sol al bakalım. Ne oldu lan? Ne oldu? Yeah. Ananı ki. Ya niye illa küfür etmek zorundayım? Bir saniye mi? Hayır. Ne oldu? Ne oldu lan? İyi tatlım. Bütün bombaları etkisiz hale getirdim. Eğer bunu yaptıktan sonra bir dakika içinde patlayacak. Bir dakika içinde patlayacak. İki saniye içinde patladı. Neden sattım? <coughs> Ama çok ilginç. Ee, anlaşılan bomba çalışmıyor. Çünkü sen konuşurken ben ve ben düzelttim şey değiştirdim. Olamaz bir yeteneklerinle bombayı etkisiz hale getirdin. Evet, aynen öyle. Ah benim bahtsız başım. Görünen o ki yine alt edildim. Lanet olsun sana insan, lanet olsun sana doktor Hapis yardım vermek için. Ama sekiz milyon seyirci buraya verdiği için lanet olsun demiyorum. Bir sonraki sefer görüşürüz tatlım.
Baba canına cidden gününü gösterdik değil mi? Hey hey, başta biraz tuhaf olduğun farkındayım ama galiba sana rehberlik etmek konusunda şey biraz da özgüvenli hissetmeye başladım. Yani o koskoca aptal robotu hiç dert etme sen. Yani seni ondan koru, koru, koruyacağım ve işi iş eğer on, on noktaya gelecek olursa şişe yapman yeter. Ee, boş ver. Öyle görüşürüz. Hangi nokta? Hangi nokta lan? Biliyorum. Kafamız yok. Çok şey, biraz sessiz olduğunu fark ettim de. Alkollü saygın konusunda endişeli misin? Şey dert etme, tamam mı? Adam gerçekten iyi bir adamdır eminim. Onun lafını sakın koruyacağım. Hmm. Niye herkes bunu söylüyor? Asgari gibi ondan korkma ya diyorlar bana. Bitirecek. Gidiyorsun ha? Biliyorum. Ne hayır. Daha yeni arkadaş olmuştuk. Şimdi tekrar çalışmış olalım. Lütfen bir yer seçiniz. Sol katı. Garip adam. Bakın. Cin mi ya? Ya şu sağlı sollular vardı ya. İşte böyle dört parçalı. İşte onun aynısı. Yok bu kadar. Neyse. Neyse. Eee şey. İnternetteki bir web sitesi sosyal medyada yapıyor. Ayrıca ne, ne düşünüyorsun? Ay ya ben şu an çok seviyorum. Yani. Ay be yemek bayılırım. Arkadaşlar. Ben şimdi buradan geleyim. Şuraya gireyim size. Ana. Ben gene bir göreyim. Dur. Gene başlar ya.
Havaları uçuruyor ya. Ama çok tatlı. Şimdi eylem. Şimdiki Cana. Ay ben bunu nasıl kaçayım ya Rabbim. Oyun sen benimle dalga mı geçiyorsun? Git. Ben bir Vulkin'imle kalayım. Cesaretlendireceğim. Her sefer de saldırısı yok. Ya sarılsaydım ya. Sarılsaydım. YouTube çok tatlı. Bir tane tatlı. Şuranın hepsini şöyle. Az önce yapmıştım ya. Üf arkadaşlar ben bir şuraları Arkadaşlar bugünlük bu kadar, ben bunu çözene kadar galiba biraz sürecek. Bay bay, görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum.